Didemciğim,
Evet.
Pardon, siparişlerde ufak bir karışıklık oldu sanırım. Karidesli mevsim salatası ve tropikal zencefil soslu somon mu istemiştiniz?
Parmesan salata ve ızgara antrikot.
Hı hı.
Ne diyordun aşkım?
Peki etinizi nasıl pişirmemizi istersiniz?
Çok.
Izgaranın yanında sebze mi pilav mı yoksa patates püresi mi istersiniz?
Sebze.
Sebze. Ah, suflemizi şiddetle tavsiye ediyorum.
İstemiyorum. Ee, <laughs> ne diyordun aşkım?
sen benim hayatımda karşıma çıkmış en güzel şeysin. Yani ilk tanıştığımızda kafama vurduğun çanta hariç. Seni çok seviyorum.
Evet. <laughs> Evet. Evet, evet, evet. Evet. Aa, ah, bunlar benim çok... Ah, çok uzun zamandır, o kadar uzun zamandır istediğim küpeler ki. Ah,
Süper. Çok sevindim beğenmene. Ee, asıl sana bir sürprizim var.
ah, küpelerden daha büyük bir sürpriz olamaz ama.
Bir sinema filmine başlıyorum.
Ah, ah, çok sevindim.
Cem?
Ah,
<laughs> Oo, iyi akşamlar Didem.
Merhaba.
Gözde. Gözdeciğim, gel. Tanıştırayım. Didem, Cem, filmdeki rol arkadaşın.
memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Şu küpelere bakıp evet diye çığlık attım, inanabiliyor musunuz? Ay, evlenmeyecek ya. Bu benle evlenmeyecek.
Ay ne alakası var Didem ya? Ay. Hem ayrıca sen ne kadar bencilsin canım.
Aa,
Yani Cem'in kariyeri için bir sinema filminde oynamak ne kadar önemli. Bir düşünsene. Değil mi?
benim kariyerim ne olacak? Ha? Allah Allah. Ha? Bir de filmde bu kız da oynuyor.
Sıradanmış.
Kızım sen bundan bin kat daha güzelsin.
Tabii. Abartılacak bir şey yok bunda hayatım. Cem bir oyuncu sonuçta ve her zaman böyle kızlarla oynayacak, tamam mı? Bu fikri alırsan iyi olur.
Ay.
Bence de Zeynep doğru söylüyor. Sakın bunu sorun edeyim falan deme. Çok büyük hata yaparsın, ben söyleyeyim sana.